Kaldı.
Tekrar başlayalım.
Hocam ben çekmek istiyorum.
Çekin kızlar.
Hocam ben de çekeyim mi?
Ben çekeceğim.
Hocam ben
Şeyhülislam tarafından verilen şer'i hüküm veya karar, fetva.
Söyleme fetvayı. <laughs> Fetva.
Hocam ben çekeyim.
Onlar bulacaklar. Bir tane bir tane hile yok.
Hükümdarlığın hanedan ailesine ait olduğu yönetim sistemi saltanat.
O çıkmıştı zaten.
Bir tane daha
Saltanat.
Neymiş?
Padişahlar tahta çıkarken ayak divanlarına ve bayramlaşma törenlerine tahtlarının kurulduğu yer.
Babı Sade.
Babı Sade.
Hocam.
Çekme, ben okurum.
Her türlü işinde haklarına sahip olan topraklardır.
Miri arazi.
Hocam çekebilir miyim? Hocam. En alttan çek. Selam.
Müslüman olmayanlardan askerlik hizmetine karşılık alınan vergi.
Cizye.
İrfet.
Ne?
Cizye.
Cizye.
Bende var bende.
Boya boya yaptı.
Çinko yapmak için.
Ben bunu istemiyorum. Bende yok.
Yanlış.
Osmanlı Yönetim Teşkilatı'nda illerle ilçeler arasındaki yer.
İl demek Osmanlı'da. Eyalet, eyaletten sonra?
Sancak.
Sancak.
Maliye işlerine bakan görevli.
Maliye işlerine bakan görevli Osmanlı'da.
Defterdar.
Güzel, defterdar.
O da yok.
Yok mu yapan?
Hocam.
Daha çok Doğu Avrupa'da yaygın olan ekseriyetle Rum ve Slav topluluklarının bağlı olduğu Hristiyan mezhebi.
Rumların, Balkanların Ortodoksluk. Güzel.
En yaşlı ve şehzadenin geçmesini öngören
Anne çekemedim.
Tahta en yaşlı ve en tecrübelinin geçmesi 1. Ahmet'in getirdiği
Hirfet. Salladım.
Söyle. Ekber ve Erşet.
Ekber ve
Yok.
Anne çekemedim gene. Hala ben okursam öbür çıkar.
Çek ya.
Evet, Zabıta.
Ters tutma, görsünler. İmtiyaz.
Zabıta.
İmtiyaz.
Muhtesip.
Hocam ben de dedim.
Ya
Hocam muhtesip değil mi hocam?
Evet.
Hizmetleri karşılığında tahsis edilen gelir kaynağı, belirli miktarda vergi toplanan toprak parçası.
Mas, deamet, tımar diye üçe ayrılıyor. Ne topraklar diyoruz?
Birlik.
Birlik.
Aha bende var.
Ve çinko.
Çinko.
Hocam çinko.
Ya arkadaşlar lütfen dinleyin ya.
Külliye.
Cami, medrese, çeşme hepsinin bir arada olduğu topluluk diyor. Külliye.
Külliye. Aha var.
Ben lütfen bana tekrarlatmayın arkadaşlar. Arkadaşınızı dinleyin.
Osmanlı Devleti'nde yabancı tüccarlara verilen imtiyazlar.
İmtiyaz.
İmtiyaz ayrıcalık.
İmtiyaz.
Kapitülasyon.
Abi baktın hiç bakmıyor.
Yok yok.
Yoksullara, kimsesizlere, medreselere,
Duymuyoruz ki.
Yoksullara, kimsesizlere,
Yoksullara, kimsesizlere, öğrencilere parasız yemek verilen hayır kurumu.
İmtiyaz.
Vakıf. Hayır. Yemek aşevi, aşevi.
Aman
Aşevi. Bekliyorum cevap gelsin.
Bence hocam.
Aşevi.
Kirvet.
Hiç mi tahmin edemiyorsun?
Derbentçi.
İmaret.
Bende var mı bende yok.
Allah sana geliyor.
Ben de çekeceğim.
Osmanlı Devleti'nde vergi ödeyen halk.
İmtiyaz.
Halkın adı vergi ödeyen Osmanlı'daki halkın Reaya. Reaya.
Artık çürük.
İrem çıktı biraz.
Bir kurumun işleyişini düzeltmek amacıyla getirilen köklü değişiklik.
Dini alanda yapılan iyileştirmeler.
Reform.
Reform.
Aha bende var.
Ya Rönesans.
Çiki
Var mı lan?
Gelirleri cami, medrese, hastane, imarethane, çeşme, kervansaray gibi bilimsel, dini ve hayır kurumlarının giderlerine bırakılan topraklar.
Vakıf.
Evet, vakıf.
Vakıf. Allah sana geliyor.
Kunduracılık, duvarcılık, demircilik, marangozluk, dokumacılık ve bunun gibi küçük el sanatlarına verilen genel ad. Hirfet.
Ne?
Bu ne ya?
Hocam.
Hirfet.
3 tane çıktı.
Yok mu tombala yapan hala?
3 tane kaldı hocam. Aynen hocam 3 tane
kaldı. Hadi
Benim 6 tane.
Çoğunlukla valilerce yönetilen ve yönetim bakımından bazı özellikleri olan büyük yönetim birimi.
Büyük yönetim birimi. Eyalet.
Ama bende.
Divan-ı Hümayun. Gelirleri sınırları korumak amacıyla Türkmen boylarına verilen sınır arazilerdir.
Yurtluk.
Ben
Yeni fetholunan veya Osmanlı toprakları Tamir defteri.
Onun tarihi Tahvil defteri çıkmamış mıydı?
Yakınlaş.
Çıktı. Çıkmıştı. Sen kaçırmışsın.
Gelirleri padişah kızlarına veya ailelere bırakılan topraklar.
Başmaklık.
Ya yeter, ben de
Hadi artık yapın, kart kalmadı.
Hocam şu Reform hareketlerinden sonra ortaya çıkan meslek.
Hayır. Mezhep, mezhep.
İmtiyaz.
Kalvinizm çıktı.
Protestanlık hocam. Protestanlık.
Protestanlık. Bir tane ben okuyayım. Develerle yapılan ticaret.
Kervan.
Kervan.
Hocam elinize sağlık.
Hocam çok güzel hocam. Hocam
Hadi can çek.
Ya.
Osmanlı Devleti'nde yönetim ve askerlik görevini yerine getiren zümrelere denirdi.
Evet, askeri sınıf. Askeri sınıf, yönetim sınıfı, sınıf sınıf.
Seyfiye.
Seyfiye.
Niye çekiyorsun?
Biraz oraları çekin.
Aa, herkes birden tombala yapacak, hiç mi yok?
Devlet işlerinin görüşülüp karar verildiği yer.
Devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yer.
Hocam hadi ya, hadi ya.
Hayvan gibi bir şey yapıyorum.
Ben de iki tane.
Hadi bakalım.
Bir tane kalan var mı?
İskan. Yerleştirme, yurt sahibi yapma.
İskan.
İskan.
Bende var. Var mı?
Ne kaldı sende?
Hocam ben ya da bakarsın.
Hocam hayır.
Ay yedik. Ayırtıları var da var mı yok mu diye bakıyorum.
Hocam
Rönesans.
Adam gibi bir şey. Kapan
Şu tekuru çekmiştik. Tekuru çekmiştik.
Çekmedik hocam.
Hayır.
Çekmedik hocam.